Alparslan Bey ile beraberiz. Alparslan Bey, e, güzel bir organizasyon, sizin de emekleriniz var. E, çalıştayı değerlendirmenizi rica edeceğiz sizden.
E, ben sektör e, dışından e, birisi olarak organizasyonu sağlamakla e, görevlendirildim. E, sadece otuz beş gün önce Kentsel Yönetim Derneği e, ve Yönetim Ajansı'nın e, çabalarıyla, e, girişimleriyle, ortak girişimleriyle oluşan e, ve e, sektörün diğer yurt çapındaki temsilcilerini e, katarak e, burada e, toplamalarına vesile olduk. E, zorlu bir süreçti pandemi süreci ama sektördeki sinerji gösterdi ki e, bu kısa sürede e, çok hızlı toplanılabileceğini. Öyle ki e, bu çalıştayın ikinci, üçüncü ve daha fazla oturumları da e, yapmaya ihtiyaç olduğunu gösterdi. Şu andaki yap, yap, gelen talep e, bu şekilde. Umarım bundan sonraki e, çalıştaylarda e, sektöre katkıları sunmaya devam ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim Alparslan.